Merhaba arkadaşlar. Bugün hangi prensesin yaşı daha küçük adlı bir oyun oynayacağız. Yani siz kendinizi test edeceksiniz. Tahminli bir yarışma bu. Ben bunu bilgisayardan sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu prensesler bildiğimiz Disney prensesleri. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak hangi prensesin yaşı küçük olarak şunları, Prenses Yasmin mi daha küçük yoksa Pamuk Prenses mi? Tahmin edeceksiniz. Tahmininiz bittiyse eğer başlıyorum. Şimdi ben açıklıyorum. Yasmin 15 yaşında, Pamuk Prenses ise 14 yaşında. Pamuk Prenses diyenler kazandı. Yasmin diyenler ise kaybetti arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya geçelim. Arkadaşlar ben bunu Bonbon TV diye bir TV'den esinlendim. Bu yarışmayı. Evet arkadaşlar, hangisi daha küçük? Hangisi daha gençtir arkadaşlar? Cinderella mı yoksa diğeri mi? Şimdi tahminleriniz bittiyse bakıyorum. Evet arkadaşlar. Pocahontas mı daha küçük yoksa Cinderella mı yarışmasında? Cevap şu arkadaşlar.
Pocahontas, Cinderella 19 yaşında, Pocahontas ise 18 yaşında. O zaman Pocahontas diyenler kazandı, Cinderella diyenler kaybetti bu soruda. Şimdi diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Hangisi daha büyüktür? Hangisi daha küçüktür daha doğrusu? Bu mu yoksa bu mu? Biri Kurbağa Prenses arkadaşlar. Diğerinin ismini bilmiyorum. Hemen şuradan bakacağım. Tekrar gösteriyorum. Bu iki prensesten biri. Hangisi genç? Evet arkadaşlar. Mulan'mış prensesin o siyah saçlı prenses. Biri Mulan, birisi Tiana. Arkadaşlar tahmin et, bu iki prensesti hatırladığınız kadarıyla. Mulan daha yaşlı, Tiana ise daha genç arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki prenses de biliyorsunuzdur. Biri Rapunzel, biri de Uyuyan Güzel. Hangisi daha gençtir arkadaşlar? Bakıyorum. Ve arkadaşlar cevap şu. Uyuyan Güzel daha genç, Rapunzel ise daha yaşlı. Biri 18, biri 16 arkadaşlar.
Arkadaşlar, hangisi daha gençtir arkadaşlar? Prenses Bella mı yoksa Ariel mi? Arkadaşlar, yani ben Bonbon TV kanalına esinlendiğim için öyle bir şey olabilir. Ve arkadaşlar cevaba bakıyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ariel daha gençtir. Yarışmanın yani arkadaşlar bu oyunumuzun sonundayız. Yarışmamız bitmiştir arkadaşlar. Bu tamamen tahmin yarışmasıydı arkadaşlar. Yani tahmin yarışması derken kendinizi test etmiş oldunuz. Hangisi daha genç, hangisi daha yaşlı diye. Ben bunu Bonbon TV diye bir TV'den esinlenmiştim. İşte öyle arkadaşlar. Hoşçakalın.